İlke ve inkılaplarına,
anayasada ifadesini bulan,
anayasada ifadesini bulan
Türk milliyetçiliğine,
Türk milliyetçiliğine
sadakatle bağlı kalacağıma,
sadakatle bağlı kalacağıma,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını
tarafsız ve eşitlik ilkelerine,
tarafsız ve eşitlik ilkelerine
bağlı kalarak uygulayacağıma,
bağlı kalarak uygulayacağıma,
Türk milletinin,
Türk milletinin milli, ahlaki, insani,
milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini,
manevi ve kültürel değerlerini
benimseyip koruyup,
benimseyip koruyup,
bunları geliştirmek için çalışacağıma,
bunları geliştirmek için çalışacağıma,
insan haklarına,
insan haklarına
ve anayasanın temel ilkelerine dayanan,
ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik,
milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan,
laik bir hukuk devleti olan
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı,
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
görev ve sorumluluklarımı bilerek,
görev ve sorumluluklarımı bilerek,
bunları davranış halinde göstereceğime,
bunları davranış halinde göstereceğime,
namusum ve şerefim üzerine,
namusum ve şerefim üzerine Yemin ederim.
yemin ederim.